Esra Erol'dan manidar paylaşım. Esra Erol kendi Instagram hesabından şu paylaşımı yaptı. Bir kelebek için uzun bir gün notunu yazdı ve üstüne de kelebeğin resmini fotoğraflayıp paylaştı. Bunun üzerine birçok takipçisi yorum yaptı ve şunları söyledi. Harika bir fotoğraf. Kelebek kadar özgür olabileceğimiz günler hayal ediyorum. En kötü günlerimiz bir kelebeğin ömrü kadar olsun. Mutlu, keyifli, aşk dolu günler herkese gibi birçok yorum geldi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.